Gençler şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Sneak thief çekeceğim. Hırsızlık oyunu var ya, bildiniz onu. Hırsız maskesi yapmaya çalışıyorum. Hırsız maskesi. Bu arada bundan yapacağım hırsız maskesini. Evet. Yay. Bakayım. Olacak valla. Bekleyin. Bekleyin. Wait for it. Wait for it. Şimdi birincisini bağlamaya çalışıyorum. Dur gitme. Bu lastikli böyle. Kokunun ucundaki lastik. El yapımı. Homemade. De bu benim kafama olacak mı? <laughs> Asıl soru bu. Homemade hırsızlık maskesi. Tövbe tövbe. Hırsızlık kötüdür bu arada. İkincisini de bağlamak üzereyim. Bismillah. Benim kafama olmaz gibi ama dur bakayım. Bismillah.
Kim lan o hırsız?
Yeah! <laughs> Yaptım mı yaptım. Yalnız daha çok şeye benzemedi mi ya? Mbappe'nin maskesine benzedi bu ya. <laughs> Futbolcular takıyor ya vallahi bak. <laughs> Biz ne ararken ne yaptık? Tamam hadi bakalım oyuna girebilirim artık. Yay. Vallahi gençler kafama da bere takmam lazım ama bere bulamadım, bunu buldum.
Oha ya!
Hırsız adam kafasını korusun. Korumalı. Nice. Evet. Hoş geldiniz. Sneak Thief özleyenler. Sneak Thief özleyenler. Gençler oynamadığımız, daha doğrusu betasını 7 yıl önce oynadığımız bir bölüm oynayacağız. Neighborhood. Dur kulaklık takmadım. Evet kulaklığımızı da taktık. Hazırız. 32.500 like. 32.500 like. Buraya hiçbir şey görmüyorum. Kaç bin dolar diyor gençler. Kaç sıfır var orada? Bir. 1000 dolar mı? <laughs> Dalga mı geçiyorum? Biz 100.000 dolar götürdük ya. Ses niye az geliyor? Bana mı öyle geliyor? Yalnız ben niye ayda uçar gibi zıplıyorum gençler? Bakar mısınız? Hey! Astronot oldum. Aha. Bir ev. Open the door. Selamun aleyküm. Kimse yok değil mi? Ya ben 1000 doları var ya havada götürürüm havada. Kimse yok değil mi? Bak bir anda biri çıkmasın korkarım. Ben korkak bir hırsızım. Korkuyorum öyle hemen. Dur bir şey. Hah buldum. Tamam. Ya burası mutfak. Mutfakta. Şşş. Burası dışarısı. Burası. Selamun aleyküm. Yatak odası.
Arkadaşım yatak odanızda hiçbir şey yok mu sizin ya? Bir telefon, bir iPhone bir şey yok mu ya?
Selamun aleyküm. Burası da banyo. Ya adamlar ya arkadaşım insan hırsız için kenara bir iki lokma bir şey koyar. Ha şunları açayım. Belki burada bir şey vardır. Açılıyor mu bunlar? Açıl, açıl, açıl. Açılmıyor. Bomboş ya. Fakir evi ya. <laughs> Gençler hırsızlık için geldik. Fukara evi çıktı burası. Tamam. Burayı geçtik. İkinci ev. Selamun. Aa orada biri var. Şşt, sen kimsin alo? Gençler biri var orada. Tamam.
No no, yok bir şey. Öyle bir baktım, merhaba, komşunuzum ben sizin, merhaba demeye geldim ya. Ya şöyle yok mu böyle bir villa milla bir şey? Selam. Hey!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abla! Abla! Şşş. Steel TV kaç dolar? 250 dolar mı? Ya tamam, başka? Abla sen bir ses çıkartma. Şöyle ben bir... Yok bir şey abla, yok bir şey. Ben neyle? Ha şöyle C. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Selamun aleyküm. Abla hanım. Abla bu yatak dağınıklılığı ne ya? Abla hanım eşiniz yok mu evde? Bak bir anda gelme abla, vallahi korkarım. Ben korkuyorum. Korkak bir hırsızım biraz. Dur ışık şey oldu. Selamun aleyküm. Ya hakikaten bu ne dağınıklılık ya? Yalnız bir şey diyeceğim. Televizyon çaldık sadece evden. Başka pencereden atlar giderim ben. Ney? Açılmıyor pencere. Abla sen beni fışfışladın mı? Yokum. Hey! Kim vuruyor? Kim vuruyor gittim. Silah yok. O vallahi ödüm patladı. Ha ha şuraya gireyim. Sın. Niye? Neye bastım? Ha kimse yok değil mi? Bismillah. Kapat kapıyı. Gençler ödüm patladı arka. Silah! Oğlum mafyanın evine geldim ben. Mafya evini soyuyorum şu an. Adam keleşle falan geziyor. Ay! Vurma! Sıkma! Sık! Görmüyorum. Ha! Neredeyim şu? Nereye çıktım? Ben neredeyim? Ben neredeyim şu an? Where am I? Işık nerede? Ha! Polis! Vallahi sıkmak istemedim. Ama tuvalete geldik. Ben nasıl çıkacağım buradan? No! <laughs> Hayır, eğildim. Hayır! Çıkamıyorum. Sık. Ya hayır, sıkıştım. Mafya evi burası. Mafya evi soyuyoruz şu anda. Neighborhood diyor bir de. Bomboş bir eve girdim ben ya. 5 kuruş bir şey de çıkmadı buradan her yerde. Polis bu! No! Silah şeysi bitti. Ya! Hırsız komşunuzum. Locked mı? Kitli. Ya sen kime kitli diyorsun ya? Ya ben hırsızım diyorum. Ben her türlü girerim. Her türlü girerim. Bakayım. Open the door baby. Mafyanın evi. Yine mafyanın evi. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu mafyanın evi değil bence ya. Ya da mafya terk etmiş burayı. Selamünaleyküm. Kimse yok inşallah. Bismillah. Mutfak. <gasps> Yokum. Değerli bir şey var mı? Yiyecek bir iki lokma bir şey var mı? Niye sesini... Hayır! Abla özür diliyorum. Karanlık. Korktum. Çıkamıyorum. Kaç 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 kaç. Polis çağırma lütfen abla.
Bence burada bir şeyler çıkacak. Dur gözlüğüm kaydı, göremiyorum ki. Ha. Dur burası boş. Burada hiçbir şey. Aha not var. Ne? Banka dokümanları. Oo 1000 dolar. E tamam 1000 dolar. 1000 dolarlık banka dokümanı buldum. Ama dur. Merak ediyorum. Garantiye almam lazım. Diğer evlerde neler var acaba? Selamun aleyküm. <gasps> Ne? Fıy ne? Ya ne hemen? Şunlar çalınıyor mu? Ya çal. Televizyon çal abi. DVD çal abi. Çal, çal, çal. Dur gelmeyin. Polis amca gelme. Gelme bir yukarıya bakayım. Bir yukarıya bakayım. Kimse yok değil mi bu evde? Ya kapı niye açılmıyorsun? Yatak odası var mı? Var tabii ki. Ne var? Lan tablet sandım bunu. Gelmeyin. Polisler gelmeyin. Kaç. Şurada bir kapı var. Ona da bak bakayım. Açılmıyor mu bu? Açıldı. Hiçbir şeyiniz yok mu? Ayrıca pencereler niye açılmıyor? Tamam. Polisler bir gelmeyin. İşim bitti benim bu evde. Gidiyorum. Ben kaçar. Hayır! Geldi polis geldi. Behlül kaçar. Locked mı? No. Hayır sıkma. Ama polis bak kaşınıyorsun sen, sıkıyorsun. Benim elim armut mu topluyor burada? Neredesin? Şöyle yapınca. He. Lan. Dur lan. Bir sürü bir şey çaldım. Bir yerden daha sıkıyorlar. Dur bir. Dur bir. Vallahi görmüyorum. Gördüm. Aa, tamam. Aa. Daha fazla polis geliyor. Tabii ki daha fazla polis geliyor. Mahalle ayağa kaldırdım. <laughs> Bu ne? Bence ona sıkarsam iletişimi kesebilirim. Saçma sapan şeyler düşünüyorum. Reload, reload. Enerjim ne kadar? %15 mi? No. Aa, burada bir sürü bir şey var. Çal, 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 çal. Oh, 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 oh. Oğlanın nişanı çıktı. Oh, oh, oh. <laughs> Hırsız çocuğu evlendirirse. Aa, çal, çal, çal. Ama şöyle ağır böyle pahalı bir şey de denk gelmedik ya. Hakikaten. Yani dolapta bir şey var mıdır? Yoktur. Yukarıya bakayım. Gelmeyin bir gelmeyin. Vallahi çok %15 canım var. Bir anda geliyorsunuz. Ayak sesi de duymuyorum. Açıl. Bu ne? Hayır, gelme. %15 canım var. Aa, gelme. Burada bir şey vardı. Altın külçesi. Aldım. Kaçayım. Kaçayım mı? Yeter mi? Hayır. Öldürme. Aa, no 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 no. 3200 dolar yeter. Fazla bile. Vurmayın. Vurmayın. Ha, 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 ha. Ben yönümü şaşırdım. Arabam nerede? Araba nerede? Para nerede? Araba nerede? <laughs> No gelmeyin please. Please. Arabamın yeri harita yok mu? Map, map yok, map yok. Polisler orada. Polisler orada. Hayır! No!
Aa gençler! Asıl çalmam gereken buymuş. What? Ben onları bitki böcük sanıyordum. Onlar şeymiş işte. Değerli bir şeymiş öyle diyeyim. Dur şunu alayım. Şunu AK-47. 15.000 dolar. Yay. Yay. Artık ben zengin bir hırsızım. 15.000 dolarla nasıl zengin oluyorsak. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları alabilir miyim? Yay. Hırsız dediğin öyle 15.000'den yetinmez. Çal yavrum çal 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 çal. Çal keke çal. Hey! Abla! Abla ben. Aa abla. Şşt, Ayşe abla. Ya beni tanımadın mı? Komşun. Yok sana zarar vermeyeceğim abla, korkma. Dur şu televizyonunu aldım. Bunlar eski, bunları ben tamir ettireceğim. Sen rahatta kal ya. Bende kal. Rahatta kal. Ablam mı erkek mi ya? Anlamadım valla. Abla mısın sen? <laughs> Erkek misin? Abi misin? Bakayım abiye de benziyor. Abla abi. Abi abla. Abla abi abla. Tamam. Selamun aleyküm. No polis yine. Gizli bir odanız modanız bir şeyiniz yok mu sizin ya? Dur. Dur. Beynim yandı. Beynim yandı. Gençler arabam nerede? Hii, girişte demeyin bana. Bir dakika. Şurada. Şurada. Sıkmayın. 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 Yes. Nalik nalik. Al. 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 <laughs> Aa, ne oldu? Al. Al. Headshot. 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 Siz bana kimsiniz de sıkıyorsunuz? Ben pro bir şeyim, hırsızım. Aa, başka polisler gelmiş. Tam kaptı kaçtı. Kaptı kaçtı. Aa, gidemiyorum. Gençler. 1000 dolar işte. Oğlum 20.000 topladım. Neye basacağım? Yanlış mı oynuyorum? Gençler 1000 dolar demiyor mu? Ben yanlış mı görüyorum? Bende 20.000 dolar var. Niye gitmiyor bu araba? Araba. Hey arabam. Arabam. Araba. Hey kim? Kim? Nerede? Ya bu kaç bin dolar anlamadım ki. 1000 dolar işte. Aa, yeni polisler geldi. Her yer polis oldu. Ya %19 can ne ya? Nerede o? Var mı başka? Gençler anlamadım ya. 1000 dolar demiyor mu orada? Yanlış mı görüyorum ben? Ne ötüyorsunuz siz? Aa, bekleyin. Tamam biraz daha arttırayım. Belki 100.000 dolardır. Ne bileyim ben anlamadım ki. Ama 100.000 değil ki o. 1000 işte. Var mı? Aha banka dokümanı çıksın please. 33.000. Aa böyle bin bin olmaz ki bu iş ya. Asıl gideceğim bir yer var ve ben oraya gitmiyorum gibi bir his var içimde. Aa, hayır!
Gençler 86 bin oldu, 91 bin oldu, 96 bin oldu. Herhalde 100 bin olacak. Orada bir hata var. Hadi please. Please. 97 bin oldu. No, polis, her yer polis. Polis ay. Ev arıyorum. Kapısı açılmamış ev arıyorum. Şurası var gibi. Yo, buraya da girmişim. Nereye girmemişim acaba? 97 bin ya. Eins, zwei. Hay geldiler. Yenisi geldi. Eyvah. Yok mu ya? Azıcık. Aha. 98. Aha hadi. 99 ne? Lütfen bana bir şey. Ufacık bir şey. Bir ekmek kırıntısı. No! Var mı polis? Eins, zwei, polis sign. Var. Aa, lütfen 1000 dolar, ne doları, 70 dolar, 60 dolar bir şeyim kaldı, izin verin. İzin verin, alacağım gideceğim. Sende var mı abla bir şey abi? Girmişim, oraya da girmişim. Girmediğim yer kalmadı. Bütün mahalleyi soydum. Soğana çevirdim. İnanmıyorum. Ufacık bir şey. Evet hadi. Yes! Lütfen lütfen. Polis görme beni. Polis görme. Arabam nerede? Arabam. Arabam. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalimatça. Please. Yes! Yes! Aa, gençler. Abartısız 47 dakikadır kayıttayım şu anda. Aa, bir daha oynadım, bir daha çaldım, bir daha oynadım. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tip içerikler için ne yapacağınızı biliyorsunuz gençler. Herkes videoyu durdurup aşağıdan like atsın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olun, attığım videoları ilk sizler izleyin. Cansınız, iyi ki varsınız. Bye bye.